Selam canlar. Okuldan geliyorsun, heyecanla eline telefonunu ya da tabletini alıyorsun, oyunu açıyorsun ve karşına şöyle iğrenç bir ekran geliyor. Bakıyorsun hesabın hacklenmiş. Ne yapacağını şaşırıyorsun. Hemen gidiyorsun, tanıdığın bütün kreatörleri topluluğunda etiketliyorsun. Hesabım çalındı diye baş, bağırın bağırın bağırıyorsun. Hayır. Yapacağım bu değil. İşte bu videoda hesabı çalınan arkadaşlarımızın hangi yolları izleyeceği, kendi hesaplarının olduğunu nasıl, hangi yöntemlerle kendi ispat edeceği, kendilerini ispat edeceği, hesaplarını nasıl kurtaracağını adım adım anlatacağımız bir video olacak. Gelin başlayalım. Dostlarım, oyuna girdiniz, baktınız hesabınız çalınmış. Yapacağınız ilk iş kanıt toplamak. Bu oyun, bu oyuncunun, bu hesabın size ait olduğunu kanıtlayacak belgeleri hemen toplamanız gerekiyor. Bu konuda en önemli, hesabınızı kurtaracak en önemli belge <clears throat> Play Store'da ya da App Store'da yaptığınız harcama makbuzunuz, hesabın bağlı olduğu maile gelir. Arkadaşlar, bu makbuz sizin hesabın sizin olduğunuzu gösteren en büyük kanıt. Bunu hemen bulup bir kenara kaydedeceksiniz ya da ekran görüntüsünü alacaksınız. Bunu bulmak için size şöyle bir tarifte bulunayım. Eğer Android bir telefon kullanıyorsanız Play Store'da, e, Apple marka bir cihaz kullanıyorsunuz, App Store'dan üzerinden gelecektir. Mailinizi açıyorsunuz arkadaşlar. Üstte arama butonu vardır. Google Play sipariş makbuzu, sipariş makbuzu ya da P K X D ya da G P I diye aratırsanız gelen e, mailin başlığı genellikle sipariş makbuzunuz oluşturuldu diyedir. O maili açıyorsunuz. Onun içinde G P I bir iki üç dört yedi sekiz dokuz tire tire diye bir harcama makbuzu olur. Hemen onun görüntüsünü, ekran kaydını alıyorsunuz. Bu bir kenarda dursun. Bundan sonraki adımlarımızda sizin için çok önemli, hayati önem taşıyor. Hesabınızı kurtaracak büyük bir öneme, a, e, öneme sahip. Bunu bir kenara koyduk. İkinci adıma geçiyoruz sevgili dostlar. Şimdi gelelim en önemli e, delillerden birkaç tanesini daha sıralamaya geçelim arkadaşlar. İkinci, e, hesabınızın çaldığı, çalındığını bildirirken şunları, şu detayları vermeyi mutlaka unutmayın. Telefonunuzun marka modeli, kullandığınız cihazın marka modeli, e, aklınızda varsa hesabınızı ilk açtığınız tarihi, ilk oynamaya başladığınız tarih, daha önceden yapmış olduğunuz elmas, zırh, paket, e, plus alışverişlerinizin hatırladığınız tarihleri, aynı tarihler olmasına gerek yok. Örneğin geçen ay plus almıştım, ondaki önceki ay şu zırhı almıştım, şu aylarda şunu aldım. Bu detayları da açıklamada bir kenarda, aklınızda bir köşede not defterine yazıp halihazırda tutmanızda yarar var. Özellikle telefonunuzun marka modeli çok işe yarıyor. Çünkü log kayıtlarında bu hesaba hangi cihazların girdiği yöneticiler tarafından kaydedilmekte. Bu çok işinize yarıyor.
Dostlarım, e, makbuzunuzu buldunuz. Dediğim az önceki saydığım e, şeylerde, bilgileri de kenara kaydettiniz. Hemen e, sıradaki adımımız bu verilerle yardım talebinde bulunmak. Hemen Google'a şey yazıyorsunuz arkadaşlar. P K X D destek yazıyorsunuz. Orada açılıyor. Ben size görsellerini de koyacağım. Orada o sayfayı Türkçe yapın. Ben görsellerini de koyacağım. Ee, işte Google destek biriminin sayfasına girdiniz. Orada yukarıda bir istek gönderim var. Hesabınızda giriş yapamıyorsunuz. Başka <clears throat> çalınmış. Hemen bir istek gönderine tıklıyorsunuz. Ee, bu bölümde seçme. Orayı Türkçe yaparsanız daha iyi. Hesabım hesabıma erişimi kaybettim bölümü var. Oraya tıklıyorsunuz dostlarım. Ondan sonra hes-, o açılan yeni sayfada da hesabımla ilgili yardıma ihtiyacım var. Evet, bu menüye tıklıyorsunuz. Ondan sonra tek ekrana da vereceğim şu formu dolduruyorsunuz. Bu formda gerekli bilgileri doldurduktan sonra videonun başında söylediğim kanıtları da en aşağı ekliyorsunuz. Bütün kanıtları tek tek eklemeyi unutmayın. Burası çok önemli. Hesabınızı kurtaracak işlem bu formu doldurmak değil. Hesabın size ait olduğunu kanıtlamak. Önemli nokta bu. O kanıtları, makbuzlarınızı, e, girdiğiniz model, telefon modellerinizi, ondan sonra efendim yaptığınız harcamaları, hesapta yaptığınız hareketleri, geçmişe dönük harcamak, aklınıza kalan e, şey kayıtlarını, harcama kayıtlarını, telefonunuzun marka model kayıtlarını, şunu bunu her şeyi tek tek açıklıyorsunuz. Nasıl mesaj yazacağınıza dair de İngilizce yardım almanız gerekiyor. Bu formu İngilizce atmanız gerekiyor. Ee, ondan sonra bir yerde dostlarım buraya attıktan sonra bir diğerde şey var. P K X D sayfasının resmi, P K X D'nin normal kullanıcılara da açık Discord hesabı var. Orada da mod mail var. Sağ tarafta yönetici olarak görürsünüz. Aynı bu maili yazdığınız gibi, bu formaya yazdığınız gibi mod maile de hemen hemen bütün delilleri ulaştırmanız gerekiyor dostlarım. Devam edelim dostlarım. Şimdi <clears throat> gelelim mailde. O formu doldurduktan sonra mailde o açıklama, boş alana açıklama yazacağınızdan nelere yazarken nelere dikkat edeceksiniz? Onlardan ben İngilizcesini ekrana vereceğim size ama Türkçesini söylüyorum. İngilizcesi de ekranda olacak. Yazmanız gereken önemli başlıklar şu. Kullanıcı adı ve numaranız mutlaka yazılsın. Yazın. Çünkü hesabı çalan kişi elmas harcayıp kullanıcı adı ve e, kodunuzu değiştirmiş olabilir. Bu da hesabınızın bulunmasını zorlaştırır. O yüzden kullanıcı adınızı ve kodunuzu yazmayı unutmayın. Hesaba bağlı, hesabınızı bağladığınız mail adresinizi, bu e-posta adresinizi belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Hesabın aklınızda varsa oluşturulma tarihini mutlaka ama mutlaka yazın.
Son giriş, hatırladığınız son giriş, giriş tarihinizi mutlaka yazın. Ondan sonraki tarihlerde hesabınızın hacklendiğini belirtin. Kullandığınız cihaz demiştim. Örneğin e, iPhone on altı, iPhone on yedi Pro Max, Samsung bilmem ne. İşte o cihazı da mutlaka belirtmeyi unutmayın. Delilleri eklemeden önce maile başına bu bilgileri yazmayı unutmayın. Ondan sonra kanıtlar çok önemli demiştik. Kanıtları da ekledikten sonra hesabın bana ait olduğunu gösteren belgeler yazı ekimde sunulmuştur. Hesabıma erişim sorunu yaşıyorum. Büyük ihtimalle hesabım hacklendi falan filan cümlelerini ben e, İngilizce olarak aktaracağım size. Yazarsınız. Delilleri de ekledikten sonra bunu hmm, iletişim formuyla destek formuna göndereceksiniz. Aynı, aynı zamanda da hemen Discord'dan mod mail'e göndereceksiniz. Mutlaka, e, mutlaka birkaç iş birkaç iş günü içinde size dönüş yapıyorlar. Kanıtlarınız gerçekten sizinse hesap hesabınızı veriyorlar dostlarım. Bu e, şeyleri saydığım İngilizce şeyleri de ekrana vereceğim. O boşlukları siz doldurursunuz. Ben ekrana yansıtacağım. Neyse dostlarım, burada artık veda edelim. İnşallah hesaplarınız çalınmaz. Çalınan hesapları da bu şekilde kurtarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de faydalı bulduysanız like atmayı unutmayın. Abone olun. Görüşürüz.